Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Japon balığı bakımı hakkında konuşacağız arkadaşlar. Japon balığı en çok sahiplenilen ve tercih edilen balıklar arasında yer almaktadır. Evlerimizde oldukça sık olarak beslemeye çalıştığımız ve bizlere zaman zaman görsel bir şölen yaşatan canlılardır. Balıklar sessiz, sakin ve huzur dolu bir akvaryum yorucu bir günün tüm yorgunluğunu atmamıza yardımcı olur. Bir balık sahiplenmek isteyenlerin öncelikli olarak almayı düşündükleri Japon balıkları akvaryumda bakım için en ideal balık türlerindendir. Ancak bir balık bile sahiplenilmesi gereken önemli bilgiler vardır arkadaşlar. Bir Japon balığı sahiplenmeye karar verdiyseniz Japon balığı bakımı ve özellikleri ile ilgili bilmeniz gereken 16 bilgi vardır. Bu bilgiler bakım süreci en kolay şekilde geçmenize yardımcı olacaktır. Farklı tür ve büyüklükte birçok çeşidi vardır. Akvaryumunuza ekleyeceğiniz Japon balıkları aynı türden olmasını tavsiye ederiz. Arkadaşlar, Japon balıkları oldukça uysaldır. Bu karakteristik özelliğini sazan balıklarından almışlardır. Arkadaşlar, Japon balıkları bilinenin aksine oldukça akıllı ve zeki yaratıklardır. Hafızaları çok kuvvetlidir ve gördüğü herhangi bir şeyi yaklaşık 6 ay boyunca unutmazlar. Japon balıkları beslenme sürelerini de düzenli bir şekilde oluşturmalı, rastgele beslememelisiniz. Hafızalarının gelişmiş olması nedeniyle beslenme zamanlarına oldukça sadık hayvanlardır. Japon balıkları ufak bir fanus içerisinde uzun süre yaşayamazlar. Fanusta bulunan az su seviyesi bu balıklar için oldukça sakıncalıdır. Fanus ortamı ve az su seviyesi bu balıkların gözlerinin zamanla şaşılaşmasına sebep olur ve bu durum devam ederse sonucu körlüğe gidebilir. Japon balıkları uysal bir yapıya sahip olduklarını birkaç madde önce belirtmiştik. Ancak bazı durumlarda uysal yapılarına güvenmemek gerekir. Özellikle Japon balıkları farklı tür balıkları aynı ortamda yaşamayı sevmezler. Kendinden ufak türdeki balıkları yemeye bile çalışabilirler. Bu sebepten Japon balıkları sadece kendi türü balıklarla birlikte beslenmelidir. Japon balıkları farklı türdeki balıkları yemeye çalışması kendisi için de oldukça zararlıdır. Japon balıkları boğaz yapıları oldukça dardır. Kendinden küçük olan farklı türdeki bir balığı yutmaya çalışırken boğulabilirler. Yani iki balığın da ölme sebebi oluyor.
Japon balıklarının değişik bir türü olan göz Japon balıkları da daha önce bahsettiğimiz gibi genleriyle oynanmış bir balık türüdür. Yanak kısımlarındaki baloncukları bu balıkları oldukça albeni kazandırmıştır. Olsa da yemek yeme mekanizmaları olumsuz etkileyen bir özelliktir. Ayrıca göz Japon balığı beslemeye karar verdiği akvaryum içerisinde kesinlikle sivri bir aparat bulundurmamalısınız. Çünkü bu balıkların yanaklarındaki baloncuklar oldukça hassas yapıdadır ve sivri bir yere çarptığı zaman patlayabilir. Bu da çoğunlukla ölüme sonuçlanır. Japon balığı her gün aynı çeşit kuru yemle beslenmekten sıkılabilir. Bu sebepten dolayı yemlerinizin arasında en az 4-5 çeşit yem bulundurmanızı öneririz. Ayrıca haftada bir veya iki sefer ıspanak, brokoli gibi sebzeleri haşladıktan sonra ufalayarak balığınıza verebilirsiniz. Japon balıkları oyunu çok severler. Zekalarının da oldukça yüksek olduğunu göz önünde bulundurursak zamanla balığınıza bazı oyunlar öğretebilirsiniz. Sevgiyi ve sevginin ne anlama geldiğini bilen hayvanlardır. Balığınız size alışıp tanımaya başladıktan sonra balığınızı elleyebilir, sevebilir ve bir kediymiş gibi okşayabilirsiniz. Japon balığının üzerinde oldukça yoğun bulunan pulları vardır. Balığı ellemek gerektiğinde süreyi uzun tutmamak yerinde bir karar olacaktır. Uzun süreli dokuşlarda pullar dökülebilir. İyi bir şekilde bakıldıkları zaman uzun yıllar yaşayabilirler. Şu an yaşayan en yaşlı Japon balığı yaklaşık 35 yaşlarındadır. Japon balıklarının dünyadaki isimleri sadece ülkemizde farklıdır. Orijinal ismi Çinli altın balıktır. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı ve zil butonunu aktif etmeyi unutmayınız arkadaşlar.